Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mortis oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz benim Mortis'im olmadığı için abimin hesabındayım şu an. Onun hesabından oynuyorum. Bu arada o topu oradan bir bir atabilseydim şu an gol atmıştık ya. Arkadaşlar bu arada video izleyip e, video like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve gol bir. Bu golü de çaldık arkadaşlar. Oynamaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada e, yorumlara bir dahaki videomda hangi karakterle oynayacağımı yazarsanız sevinirim. Orada e, kaleye vurabilseydim bir şansım vardı ya güzelce. Ya bizim adam neden kendi kalesine attı ki? At. İyi en azından. Orada arkadaşlar bir ulti atabilseydim güzel olurdu yani. Ulti atmayacağım. Canların azalmasını bekliyorum. Ama yani hepsi iç içe girerse atabilirim. Mesela böyle. Top bendeymiş bu arada.
Attık golümüzü. Arkadaşlar bu arada kendimi oyuna kaptırıp konuşmayabilirim yani. Birbirinin kabul etmesi, etmemesi çok güzel ya. Orada bir tane sıkabilseydim iyi olur yani. Ben oraya kendimi bir atayım. Oraya girmem güzel oldu yani. Ultimin yarısından çoğu doldu. Keşke ulti atsaydım ya, atamadım bir an. Bana atarım. Orada e, bizim aram bana atsaydı bence gol atmıştık arkadaşlar. Ya Mortis arkadaşlar, o Mortis oynaması e, güzel, zevkli. E, ama ölmeniz çok kötü yani öyle. onuncu seviye olsa daha iyi. Yıldız gücü aksesuarı falan filan. Şöyle koşarak girelim. Arkadaşlar normalde ateş etmezdim ama sadece tarayı almak için ateş ettim. Vay. <laughs> Arkadaşlar üçümüz de gittik, gol atamadan geri geldik. Son anda öldüm ben. Oynamaya devam edelim.
Arkadaşlar normalde Frank ve Bibi'nin canını ben azalttım. Ee, ama killeri çalan Carl oldu. Yoksa ben ikisini de alırdım bence arkadaşlar. Ya orada duvar olmasaydı iyiydi ya. Ben duvara takıldım. Ben e, bizim adama güvenip kaleye pek yaklaşmadım ama. Şöyle bir gülen uzatalım. O. O ölmedik yani, çok iyi. Arkadaşlar Frank bana e, sadece bir defa ateş etti yani. Eminim ki sinirlenmiştir. Kardeşim topu bana atmasaydınız iyiydi ya. Buraya ikinci gol işte arkadaşlar. Oynamaya devam arkadaşlar. Adamların yine Frank olsaydı güzeldi ya. Bizdeki Shelly'yi Tara zannettim ya. Şu topu zamanında bana atmıyorsunuz da neden sonra atıyorsunuz ki?
Şu an bu top alıp zamanında bana atsaydı bizim rahat bir golümüz kesin vardı. Atmasın o golü ya. Bizden birisi tutsun. Tekrar oynayalım. Orada bu çok büyük bir hata yaptı ya. O adamların sekiz biti var. Kaçmam lazım benim şu an, yani topu oraya bırakmam bence çok iyi oldu. Oradan aradan nasıl geçti ya o ateş? Ateş etmesi yani. Poco beni gördü mü ki? Görmüş anlaşılan. A, Frank arkadaşlar. Duran sekiz biti ulti atamadı. Son kez vursaydım arkadaşlar bence ultim dolmuştu benim şu an. Topu bana atma ne olursun. Orada ultimi atmasaydım iyiydi bence. Frank inşallah bu sefer birilerine ultisini isabet et, ettirmiştir diyecektim ama öldüğüne göre ettirememiş. Uzatmalara kalabiliriz ya. Aynen uzatmalara kaldık.
Arkadaşlar, bence bu golü kesin attılar adamlar. O çok iyi. Orada e, şarjörüm de olsaydı bence çok güzel şeyler yapabilirdim arkadaşlar. Neredeyse hepsinin canını azalttım ama öldüremedim. Çok iyi arkadaşlar atamaması. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.